Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra P E S videosu çekeceğim. Ve e, kadrom kadrom güçlendi. Yani eski kadrodan biraz daha iyi oldu. Güçlendi. Param ve güç puanım da aynı şekilde çoğaldı. Kadroyu göstereyim size. Böyle bir kad- kadrom var. Yedektekiler de bu şekilde. on üstünden kaç veriyorsunuz? Ee, kadroya ve yedektekiler de dahil on üstünden kaç veriyorsunuz? Şeye yazın. Yorumlara yazmayı unutmayın. Bakalım rakibimiz kimmiş? Göreceksiniz birazdan. Rakip bulundu. Bakalım adamın kadrosu nasıl bir şeymiş. Kolektif gücü kaçmış. Merak etmeye başladım. üç bin elli iki. Şimdi adamın kadrosuna bakalım. Oha. yüz beşlik Messi, yüz birlik Mbappe, yüz üçlük. Bunun adı kim be? Neyse onu boş ver. yüz beşlik Griezmann, yüz ikilik Bellingham, yüzlük Van Dijk, yüz birlik Mbappe, ay Haaland, yüz dörtlük Cruyff, yüz birlik Phil Foden, yüz birlik Maradona, yüz birlik Neymar, yüz birlik Kevin De Bruyne, yüzlük Ronaldo, Lewandowski, yüzlük. Bunu boş ver. Bu galiba Pedri yüzlük. Yüzlük, bunun adını bilmiyorum. Bunun adını da bilmiyorum. Bu adam beni kemirecek. Takım Milan. Adamın yüzlük kalecisi var. Bizim ise doksan beş ya. Böyle şey mi olur Allah aşkına? Ve şimdi bir maça geçme vakti geldi.
Arkadaşlar e, videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bakalım kaç kaç bitecek maç. Paris Milan'a kaç tane gol atacak veyahut da gol atabilecek mi? Veyahut da Milan Paris'e kaç tane gol atacak veyahut da atabilecek mi? Hepsini göreceksiniz videonun. Yeter ki videonun sonuna kadar izleyin. Neyse. Mbappe aldı topu. He, Messi attı. Messi şut atıyor dakikada üçken. Rabiot verdi derken topu kaptırıyoruz. Griezmann'in Bastoni uzaklaştırdı. O top bize gelmiyor. Bellingham Danilo'ya verdi yanlışlıkla. Stegen topu kaptırıyoruz Bellingham. Rabiot aldı topu. Yanlış kişiye verdi pası. Hernandez. Hernandez. Kime atıyorsun? Rabiot. Aa yeter ama. Lionel Messi'ye gelmiyor o top. Van Dijk'a geliyor. Rabiot. Paris gole yaklaşmıştı. Nasıl atamadın be onu? Of of. Neyse iyi geldik, iyi geldik. Lamine Yamal köşe vuru e, köşe vuruşunu kullanıyor ve kullandı bile. Messi kafa atacaktın be ona. Van Dijk Rodri'ye veriyor. Rodri. Griezmann'in ve topu kaptırıyorlar derken biz de kaptırdık ve aldık. Hernandez. Nereye atıyorsun? Bellingham. Messi. Hay. Korkuyorum. Topu oradan çıkarmamız lazım. Tamam tamam gol değil. Az kalsın yiyorduk ama. Ben bu kadro ben bu kadrodan korkmaya başladım. Gol atacakmış gibime geldi. Dakika yirmi altı. Van Dijk. Ya.
Hernandez. Messi'den alıyor. Lamine Yamal. Ulan İrfan. Rabiot. İrfan. Al. Ver Messi'ye. Hayır. Neyse iyi gidiyoruz ya. Ne diyelim ki? İyi gidiyoruz. Hernandez. Koş ya. Yeter ama ya. Tamamdır arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İrfan koş. Ve ilk yarı sıfır sıfır bitiyor. Değişiklik, değişiklik yapmam lazım hemen. Şu Havertz'i oyuna koyayım. Lamine Yamal'ı da çıkartmam lazım. Sonu koyacağım. üç bin altı oldu kolektif güç. Şu Messi'nin yerine de Ronaldo'yu koyalım. Tamamdır. Haydi başarılar Paris. Haydi başarılar. Bu maçı almadan dönmek yok Paris, hadi. Hernandez. Sonuna gelmedi. Son. Aldı. Havertz. Hayır. Ya çok iyi gelmiştik. Son. Ronaldo ya ne yapıyorsun? Hernandez. Son. Mbappe. Hayır. Heh, yemedik tamam. Dakika elli sekiz.
Böyle bir şut oluyor işte. Paris'in kalesine böyle bir şutla geliyorlar Milan takımı. Ama top dışarıya çıkıyor. Griezmann'in Mbappe'ye veriyor. Mbappe gole mi gidiyor derken gole gitmiyorlar. Son nereye attın be? İyi gidiyoruz da. Bir gole ihtiyacımız var. Hepsi iyi. Sadece gol yok. Ama on, o da gelecek inşallah. İrfan. Havertz. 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 Van Dijk zorluyor Havertz'i. Ya. Bak ya. Ronaldo. Bastoni. Bellingham. Danilo. Danilo. Hayır. Heh, Bastoni uzaklaştır. İrfan. İrfan. Hı, Danilo. Havertz. Değiştirsene adam ya. Hı, Danilo. Havertz. Son. İrfan. Yetiş o topa be İrfan. Bastoni. Al o topu Messi'den. Hernandez. Hayır Ronaldo. Aha. Son. Yapma son. Yapma. Havertz. Ronaldo. Hayır. Bırakmıyorlar ya. Mbappe şut. Ve kaleci Courtois kurtarıyor. Dakika doksan. Sıfır mı? Artı. Ve maç sıfır sıfır video bitiyor. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu like atmayı videoyu like atmayı unutmayın ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı da unutmuyorsunuz. Hadi görüşürüz. Baş, bir başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.